Evet arkadaşlar, bu dersimizde <clears throat> bir örnek yapacağız. Örneğimiz bir öğrencinin iki yazılı notunu aldıktan sonra geçip kaldığını ve not ortalamasını ekrana yazan bir uygulama olacak arkadaşlar. Uygulamamızın formu buna benzeyecek. Birinci frame'imizin içerisinde bir grid yapısı olacak ve not girişlerini alacağız. İkinci frame'imizin içinde ise iki tane labelimiz olacak sonuçları yazdırmak için ve iki tane de butonumuz olacak arkadaşlar. Şu butonumuz verileri temizleyecek. Şu butonumuz da hesaplama yapacak. İlk önce bu formu bir oluşturalım arkadaşlar. İki tane label tanımlayalım. F frame'in içinde olacak. İçinde de şu yazsın. Bunu grid yöntemiyle birinci satır birinci sütuna yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha oluşturalım. Bu da label 02 olsun. Label 02'nin içinde ikinci not yazsın. Ve bu da birinci satır ikinci satır birinci sütuna yerleşsin arkadaşlar. Şurayı hallettik. Şimdi entry'leri halledelim. Ent 01 diyelim. Yine F frame içerisinde olacak. İçerisine bir şey yazmasın arkadaşlar. Bunu gridimizin birinci satır ikinci sütununa yerleştirsin arkadaşlar. <clears throat> İkinci entry'mizi oluşturalım. Bu şekilde. Bu entry'mizde ikinci satır ikinci sütuna yerleşsin arkadaşlar. Buralar düzeltilecek. Evet. Kaydedip bir çalıştıralım, bir görelim. Evet. Şu anda formumuza yerleşti. Formumuzu biraz küçültebiliriz. Bu şekilde 300'e 300 yapalım.
Çalıştıralım. Evet. Şimdi gridimizin satır sütun ayarlarını yapalım arkadaşlar. Grid column configure. Genişlik 300 olduğuna göre P frame'in içinde bulunan gridimizin birinci sütunu 100 olsun. İkinci sütunun boyutu da 200 olsun arkadaşlar. Evet. Kaydedip çalıştıralım programımızı. Evet. Şurada birinci not ve ikinci not yazısını sağa doğru yanaştıralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. East diyelim. Kaydettik. Çalıştıralım programımızı. Evet, zaten sağa yanaşmış. Evet, şuralar yanaşmış arkadaşlar. Bunlara bir pad verelim arkadaşlar. Boşluk verelim. Şöyle yapalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi alt frame'imizi oluşturacağız arkadaşlar. Buna F1 diye diyelim. Ana frame'in içinde oluşturulacak. 5 5, evet, burası F1 olacak. Bunun içerisine de arkadaşlar 2 label, 2 de buton ekleyeceğiz. LBL 03 diyelim.
F1 frame içerisine yerleşecek. İçinde de 3 tane nokta olsun arkadaşlar. İkinci label'ımızı ekleyelim. Evet. Butonlarımızı ekleyelim arkadaşlar. Bu şekilde yapmamız lazım. Evet. Butonlarımızı yerleştirelim. F1 frame içerisinde ve üzerinde hesapla yazsın. Bu butonlarımızın frame'in çerçevelerine yaklaşmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bundan bir tane daha oluşturalım. Evet. Programımızı çalıştırıp bir bakalım arkadaşlar. Netice nedir? Evet. Burada alt kısımda, çünkü şuranın frame'ini biz doldurma ayarını şurada bot yaptık. Bunu X yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. F6 dedim. Şunu silmemiz lazım. Kaydettim. Çalıştıralım. Formumuzdaki sorun düzeldi büyük ihtimalle. Evet. Notlarımızı buradan alacağız arkadaşlar. Birinci buton hesaplı olacak. İkinci buton da temizle olsun arkadaşlar. Bu şekilde. Temizle butonu direktmen gb2 isimli fonksiyonu çağırsın ve bu butonun görevi entry'lerde bulunan verileri silecek arkadaşlar. gb2'yi yazalım.
Set value entry 01'in içeriğine boşluk at diyelim. Entry 2'nin içerisine boşluk at diyelim. Label 1'in label 01'in içerisine nokta attıralım arkadaşlar, 3 tane. Pardon, bunu şeyler yapacağız. Label 3 ve 4'e yapacağız. Nokta attıralım. Label 4'e de nokta attıralım arkadaşlar. Sıra geldi hesaplama yapacağımız fonksiyonu yazmaya arkadaşlar. Bu da gb1 fonksiyonu olsun. gb1'i oluşturalım. İlk başta entry'deki verileri alacağız arkadaşlar. Not 1 diyelim. Parse int 64 virgül get value parantez içinde entry 01. Böylece birinci entry'daki verimizi aldık. Sayısal formata çevirip not 1 değişkenine aktardık arkadaşlar. Aynı şekilde diğer entry'den de not 2'yi alalım. Ortalamayı hesaplayalım arkadaşlar. Ortalamayı şuradaki label 3'ümüze yazdıracağız arkadaşlar. Şöyle diyelim. Set value lbl 03'e string, sayısal veriyi string'e çeviriyorum arkadaşlar. Ortalamayı yaz diyorum. Ondan sonra da label 4'e de geçip geçmediğini yazdıracağız arkadaşlar. Şöyle diyelim. Eğer ortalama büyük eşitse 50'den label 4'e geçti yazsın arkadaşlar.
Else label 4'e kaldı yazsın arkadaşlar. Evet. Kodumuzu tamamladık arkadaşlar. GB1'de yani buton 2'ye tıklandığı zaman GB2 çalışacak. Ne yapacak o? Verileri temizleyecek ekrandan. GB1 fonksiyonumuz ise ortalamayı hesaplayacak. İlk önce verileri alacak. Ortalamayı hesaplayacak. Ortalamayı label 3'e yazacak arkadaşlar. Ve ortalama 50'den büyükse label 4'e geçti. Yoksa label 4'e kaldı yazacak arkadaşlar. Kaydedip çalıştıralım. Evet. Notlarımızı girelim. 50 ve 40 girdik. Hesapla diyelim. 45 kaldı. 80 ve 90 girelim arkadaşlar. Hesapla diyelim. Geçti. Temizle dediğimiz zaman bu verileri temizlemesi lazım. Evet, temizledi. Evet arkadaşlar. Label, buton ve entry'lerden oluşan bir örnek yaptık. Umarım faydalı olur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.